Kıymetli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Almanya'dan FETÖ'ye resmen destek. 15 Temmuz darbe girişiminden sonra FETÖ'cülerin toplanma merkezi haline gelen Almanya, sığınma talep edenlerden gerçek FETÖ'cü olmalarını şart koşuyor. Bunun için soruşturma geçirdiklerine ya da arandıklarına dair resmi belge getirmelerini talep ediyor. Almanya'ya kaçan örgüt üyelerinin oturum izni almak için başvurdukları yöntemleri istihbarat birimleri deşifre etti. Çeşitli yollarla Almanya'ya kaçan FETÖ'cü teröristlerin oturum izni alabilmek için FETÖ ile ilişkili olduklarını kanıtlamalarının gerektiği ve bu kapsamda arandıklarına ya da yargılandıklarına dair UYAP belgelerine ihtiyaç duydukları belirlendi. Daha önce FETÖ'cüleri maaşa bağladığı itirafçı ifadeleriyle ortaya çıkan Almanya, FETÖ'cü teröristlere oturum izni vermek için UYAP belgesi istiyor. Berlin yönetimi sığınma talebinde bulunan bazı FETÖ'cülerin geçmişte sahte evraklar kullandıklarını tespit edince, sığınma talebinde bulunanlardan örgüt iltisaklarını gösteren onaylı ve asıl belge istedi. Bunun üzerine örgüt kamudaki kriptoları harekete geçirdi. FETÖ'cülerin ihtiyaç duydukları UYAP belgelerini illegal yollardan deşifre olmamış kripto FETÖ'cüler vasıtasıyla elde ettiği istihbarat raporlarına yansıdı. Raporda FETÖ'cülerin yurt dışına firar edebilmeleri için örgütün sözde yöneticilerinden onay aldığının da altı çizildi. Örgüt tarafından yurt dışına çıkış sıralaması yapıldığı ve firar edecek FETÖ'cülerin isim, soyisim, signal kullanıcı numarası, yaş, adli durum ve il gibi bilgilerin kayıt altına alındığı belirlendi. FETÖ'nün yurt dışına firarlardan sorumlu insan kaçakçılarıyla irtibatlı sözde yöneticilerinin bulunduğu ve illegal çıkışları aşağı ve yukarı olarak ayırdıkları iki bölgeden yaptıkları tespit edildi.